Baristatus Kahve Demlemeleri üç iki bir.
Baristatus Kahve dem- Demlemeleri. üç iki bir.
Kevser hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olasın. Geçtiğimiz hafta güzel bir yayın yaptık beraber.
Evet.
Şimdi bu haftada hazır seni yakalamışken e, Türk kahvesi nasıl demlenir'i bir senden dinlemek istiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Tabii ki de. Ee, başlayalım mı?
Evet. Önce kahveyi bize bir tanıt. Bu zannederim senin dünya şampiyonasında kullandığın kahve, doğru mu?
Evet, e, iki bin yirmi dört yılında Danimarka'da, yani aslında bizim yılımızda <laughs> Danimarka'da gerçekleşen Cezve İbrik yarışmasında dünya ikincisi olmuş bir kahve çekirdeği.
<laughs> Hı hı.
Ee, özenle seçmiş olduğumuz kahvelerden bir tanesi.
Seni düzelteyim. Kahve çekirdeği ikinci olmadı. Sen ikinci oldun.
Evet.
Çünkü bu kahveyi bana verirsen ben ikinci olmam.
<laughs> Ha, olur mu?
O yüzden evet.
Olur mu? Ee, elimden geldiği kadar demleme reçetemi de vereceğim ki eğer ki isteyenler olursa web sitesinden de alabilirler.
Hı hı. Bu kahve şu an satışta mı aynı zamanda?
Ee, şu an için değil, İstanbul Coffee Festival için bizler, e, kavurmayı yaptık. Orada satışa sunduk. E, ama isteyen ve talep eden çok fazla var.
Hı hı.
E, büyük ihtimalle web sitesinde de açacağız.
Harika.
Evet.
Tamam. Bu haberi de buradan vermiş oldum.
Evet.
Şayet halen açılmadı ise biz yayına girdiğimizde Niji web sitesinde bu kahveyi de koleksiyona ekleyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Hı hı.
Reçeteyi detaylı bir şekilde bugün Kevser'den alacağız.
Hı hı.
Nasıl başlıyoruz Türk kahvesi demlemeye? Nereden başlanır?
Efendim, öncelikle ürünlere ihtiyacımız var.
Peki.
Ee, e, ne der, ocak olacak, ısıtıcı.
Bir ocağımız olacak. Hı hı.
Bizim kullandığımız bakır tamamen, e, cezve, yüksek kaliteli bir bakırdan işleniyor. İçerisi ise kalaylı. Bunun nedenlerinden bir tanesi, e, bakır direkt asidik bir gıdaya veya yiyeceğe temas ettiğinde iyonların çözülmesine ve zararlı maddelerin ortaya çıkmasına neden oluyor.
Hı hı.
Bu yüzden gıdalarda, mutfaklarda kullanımda da dahi her zaman kalaylı olur ki ürünümüz de ona göre seçiliyor.
Hmm. Hmm.
E, ardından öğütücümüzle beraber kahve çekirdeğimiz var.
Süper.
E, şimdi sizlere yedi buçuk gramdan dünya yarışmasında kullandığım reçeteyi yapacağım. yedi buçuk grama altmış beş mililitre su ve altmış, e, derece suyla başlayacağım.
Hı hı. Hı hı.
Ön demleme yapmak istiyorum.
Süper.
Aroma ve lezzetin artması için.
O öğütürken ben sana hemen bir iki soru sorayım.
E, tabii.
Birincisi, kullandığımız ekipman dedik. Belki yakın çekimde şöyle gösterebiliriz. İçi farklı, dışı farklı, bakır ve kalay şeklinde. Bunun bakır gümüş e, opsiyonları da mevcut.
Hı hı. Hı
E, diyelim ki böyle bir ocağımız yok. Bu çok spesifik bir ocak.
hı. Evet.
Herhangi bir elektrikli ocak üzerinde de yapabiliyor muyuz?
Tabii ki de yapılabilir. Sadece daha kontrollü olunması gerekiyor.
Hı hı.
Ee, ve her zaman ayarlanabilir olduğu için aslında, e, hem elektriklerde hem de normal ocaklarda elimiz her zaman ayarlanabilir bir bölümde olsun ki, e, hem demleme çok hızlı olmasın ki andır olmasın, çok da demleme süremiz çok olmasın, acılık çok fazla artacak.
Hmm. Hmm.
Çünkü bu demleme metodu suyla kahvenin direkt olarak ısıya temas ettiği bir demleme metodu.
Temas ettiği bir durum. Evet.
Bu yüzden telve aşağıda durduğu süre içerisinde çok uzun demleme yapıldığında biz telveyi, yani kahve çekirdeğini yakabiliyoruz.
Bu yüzden her şeyin dengeli bir şekilde olması gerekiyor ve e, başlangıç sıcaklığımız da elli ile altmış beş derece arasında. Bunlar iklim şartı ve kendi çevrenize bağlı olarak da değişebiliyor ki kahve çekirdeğine göre de değişiyor.
Hmm.
Benim kahve çekirdeğim yapmış olduğumuz denemeler sonucu altmış derecede, e, bizler için maksimum, yani pik noktayı veriyor hem aroma hem de lezzette.
Hı hı. Süper. Hmm, bu çekirdekten de bir bahsedelim.
Tabii.
Ah, bu, bu kokuyu gönderemiyoruz işte yayına.
<laughs>
Öyle bir dezavantajımız var. Çekirdeğin özelliği nedir?
Aa, İki farklı kahve çekirdeği kullandım.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi Inmaculada çiftliğinden Coffea echinoides.
Hı hı.
Ee, Coffea arabica'nın anne atası olarak biliniyor.
Hı hı.
iki bin on beş yılına kadar çok fazla bilinen bir tür değildi. Ee, tatlılığı ve yoğun tatlılığı ve, e, meyvemsiliğiyle çok bilinen bir kahve çekirdeği.
Hı hı.
Özellikle acılık konusunda hiçbir şekilde almıyorsunuz. Çok tatlı.
Hı hı.
Ee, bir diğer kahve çekirdeğim ise Nogales çiftliğinden
Hı hı.
Orange Bourbon.
Hmm.
Ee, bunun gövdesi ve lime asitesi çok belirgin.
Peki. Ne oranda karışık bunun içerisinde? Bu reçetede belli bir şey var mı?
Ee, bire bir virgül üç.
Of, bayağı hassasmış.
Evet.
Peki.
Ee, bu tam dengeyi elde edebilmemiz için aslında yapıldı.
Ne kadar su ekledin kahve üzerine?
Ee, altmış beş, şu anda altmış altı ekledim.
Tamam. altmış altı gram, yani altmış beş gram reçetende.
altmış beş ila, e, altmış altı gram olabilir.
Hı hı.
Hatta bir düşüğü de olabilir. Herhangi bir sıkıntı yok.
Şimdi merak ettiğim yere geliyoruz. Bu ateşi nasıl ayarlıyorsun?
Evet. Aa, aslında çok fazla deneme yanılma yöntemi oluyor.
Hı hı.
Tekrardan söylediğim gibi hem reçeteye hem de kahve çekirdeğine göre çok değişiyor.
Hı hı.
Ben, e, direkt normal sıcaklıkta, yani ısıda başlıyorum.
Hı hı.
Ardından birinci dakikadan sonra çok dengeli bir şekilde, e, azaltmaya başlıyorum ki hem krema hem de demleme sürecime erişebileyim.
Hı hı. Peki. Aslında biz şu an şöyle yaptık. Ee, kahveyi öğüttük.
Hı hı. Evet.
altmış santigrat derecede üzerine su ekledik.
Evet.
altmış beş gram su ekledik.
altmış beş, hı hı.
Ve bir karıştırdın. Onun da herhalde sayısı falan da var karıştırmanın, değil mi?
Evet, üçe üç şeklinde. Ee, evet.
Üç kez saat yönüne, üç kez tersine. Bu neden?
Ee, içerisinde şöyle ki aslında ben kahve çekirdeğini öğüttükten sonra W D T ile o topakları tamamen açıyorum ki çözülme suyla beraber daha homojen olsun.
Neden altı kez saat yönüne karıştırmıyorum mesela? Hmm. Hı hı.
Tat ve, e, aromada, lezzette daha belirgin ve iki farklı ka-, e, kahve çekirdeği demlediğim için aslında orada, e, her ikisinde de aynı tadı elde etmek istiyorum.
Hı hı. Hmm. Yeterince homojen olsun karışım diye.
Burada tabii ki de burada, e, bizim Türk kahvesinde demleme metodunda en ince öğütümlerimizden bir tanesidir.
Hı hı.
Espresso'dan daha ince öğütülür ve ister istemez suyla karıştığı andan itibaren, e, topaklanmaya neden olabiliyor. Ve sizler ne kadar fazla karıştırırsanız e, bir o kadar da agitation'ı, yani çözülmeyi de arttırıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bu da acılığa neden olabiliyor. E, o yüzden deneme yanılma yöntemiyle tekrardan dediğim gibi kahve çekirdeğinizdeki e, karıştırma sayınızı dahi dengelemeniz gerekiyor.
Hı hı.
Bu da çok önemli olaylardan bir tanesi.
Hı hı.
E, benim için şu anki var olan kahve çekirdeğinde üçe üç, e, tamamen ısıya koymadan önce ve bir ila bir onda tekrardan bire bir şeklinde yapıyorum.
Hı hı. Karıştırıyorsun bu arada.
E, ki aynen karıştırıyorum ki hem sağ hem sol yapma nedenim ister istemez tel ve aşağıda olduğu için partiküller her ikisini de eşit bir şekilde e, karışmasını sağlıyorum.
Hmm. O hareket, hareket aslında karışımı biraz daha e, hareketli olmasını, türbülans olmasını sağlıyor.
Aynen öyle. Her iki tarafta da aynı şekilde
Hem ateşi gözlüyorsun bu arada hem süreye bakıyorsun.
ilerliyor. Aynen öyle.
bir ellilerdeyiz şu an.
Ee, şöyle, sizler demleme yaptığınız zaman diliminde e, sizin reçetenize göre değişebiliyor.
Hı hı.
Benim bu kahvemde iki dakikanın altında olduğu zaman diliminde medium high, yani yüksek bir tatlılık ama medium high asitede oluyor.
Hı hı. Hı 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 hı.
Eğer ki iki ve iki onun üstünde olduğum zaman diliminde çok daha dengeli bir tat elde edebiliyorum.
Hmm.
Ve sizlere de şu anda onu sunacağım.
Hiç bu kadar kompleks düşünmemiştim Türk kahvesini.
Evet.
Ocağın üzerine at. Ondan sonra pişir. Pişir mi, demle mi?
Bir pişir, bir demleme.
Peki. Türk kahvesini ocağın üzerine at, demle ve servis et şeklinde.
Ee, evet. Bu bir demleme metodu.
Biz bunu kaynatmıyoruz zaten.
Biz bunu kaynatmıyoruz.
Peki, doğru. Bu kahveyi hemen içmiyoruz. Öyle bir detay var değil mi Türk kahvesine?
Evet. Başlatamadım. Kusura bakmayın. Orada varsa eğer e, minimum üç dakika ile beş dakika arasında bekleyebiliriz.
Yok, estağfurullah. Buradan çalıştırdım. Hı hı.
Tabii ki de aromaya bakabiliyoruz.
Hı hı.
E, dünya yarışmasında bizlerde var olan bu demleme metodunda birkaç tane problem var.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi e, direkt ısıya temas ettiği için diğer demlemelere göre sıcaklığı çok daha yüksek oluyor.
Hı.
Ve bizler sadece bu demleme metodunda partikülle beraber fincana e, koyuyoruz.
Doğru.
Cupping dışında bu, evet bu var ve ister istemez çözülmesi yüksek ve sıcaklık çok daha fazla olduğundan dolayı e, benim on beş dakikalık yarışma sürecimde ister istemez hem sıcağı hem de ılığı içemiyorlardı.
Parçacıklar da gelmiş oluyor. He.
E, bu son üç dört yıldır çok çok büyük problemlerden bir tanesi ve dünya yarışmasında fincan arkaya gitmez. Hakem direkt olarak o stage'de hepsinin tadına bakıp ona göre değerlendiriyor.
Tekrar götürüp yeniden tekrar bakmıyorlar. Aa, çok ilginç.
Hayır, hayır, hayır.
Hmm.
Ee, bu yüzden bizlerin var olan bu sorunu çözmemiz gerekiyordu ki e, biliyorsunuz kafelerde de aslında biz yeni neslin Türk kahvesi istememe nedenlerinden bir tanesi de bu. Espresso, süt bazlı içecekler, demlemenin geldiği andan itibaren içmeye başlıyorsunuz. Ama Türk kahvesinde çoğu kişi sıcaklıktan dolayı beklemek zorunda kalıyor.
Doğru.
Ve sizler sohbet ederken unutuyorsunuz ve soğuk bir ürün çıkıyor.
Evet, doğru. Zamanı da yakalayamıyoruz.
Bizler de bu yüzden, evet, bizler de bu yüzden fincanın içerisine soğutma topu, e, çoğu baristanın bildiği ve yeni olan Paragon Bowl e, veya viski topu olarak da geçiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, onu dondurup içerisine koyduk ve bu bizim üç aylık bir denememizle gerçekleşti.
Hımm.
Ve hemen hemen her Türk kahvesi demlendiğinde farklı çekirdekler dahi olsa birinci dakikada partiküllerin yüzde seksenin aşağı inmesini sağladı hızlı bir şekilde.
Vay be.
İkincisi direkt olarak sıcaklığı bir nokta yirmi ile bir nokta kırk beş saniye içerisinde yetmiş beş mil, e, dereceye indirmeyi sağlıyor ve sizlere takta, yani dokunsal tatta çok daha, e, yüksek, e, pik noktayı veriyor. Bununla beraber tatlılığı ön plana çıkartırken Türk kahvesinde ne kadar ince öğütmeye giderseniz gidin hiç korkmanıza gerek kalmıyor çünkü acılığı önlüyor.
Hı hı.
Çünkü siz çözülmeyi durduruyorsunuz.
Çünkü aynen bu sıcaklıkta onu söyleyecektim.
Hı hı.
Aslında kaynattığımız için hâlâ bardakta çözünme devam ediyor ve acılaşmaya da devam ediyor aslında kahve.
Aynen öyle. Tabii ki de burada bir filtreleme olmadığı için suyla kahve hala beraber.
Hımm.
Aslında bunu birazcık kahve kavurma gibi düşünmemiz gerekiyor.
Evet, doğru.
Ee, belli bir turning point'te birleştiriyoruz kahveyi daha ısın, ısıtıcının üstüne koymadan.
Hı hı.
Ardından burada bir sıcaklık, burner ya da havayla beraber bu kahve kavurma gibi düşünelim.
Hı hı. Kavurmadaki mantıkla. Hı hı, hı hı, hı hı.
Geliyor ve belli bir derecede biz onu alıyoruz. Ama sonrasında evet, bizler soğutma sistemine geldiğimizde de aslında kahve kavurmada belli bir derecenin aşağısına inmeli ki ardından o kahveyi alalım.
İçeride devam ediyor hâlâ hareket. Hımm, çok güzel oldu bu ifade.
Çünkü biz çözünmeyi orada da devam ediyoruz.
Hı hı.
Eğer ki herhangi bir soğutucu yoksa kavurmanın alt kısmındaki soğutucu bölümünde o istediğimiz kadar sıcaklığa maruz kalmasın.
Hı hı.
Kahve ile kahve arasındaki bir zaten, e, ısı transferi var. Ve bunda da aynısı geçerli.
Evet, değil mi?
Bu yüzden biz bu topla tamamen çözülmeyi yarıdan daha aza indiriyor, daha fazlasını indiriyoruz.
Harika.
Ee, böylelikle hem hızlı içim hem de aroma ve lezzette artış. Bununla beraber istediğiniz kadar in, e, ince öğütmeye gidin. Acılık her zaman çok çok düşük olacak.
Çok güzel. Çok teşekkürler. Şimdi bir iki tane sorum var.
Rica ederim.
üç dakika oldu, artık tadına bakabiliyorum, değil mi?
Buyurun. Tabii ki de buyurun.
Tamam, peki.
Afiyet olsun.
Çok meyvemsi bir kokusu vardı.
Evet.
Tatlarda da yoğun bir şekilde hissediliyor aslında bu.
Evet.
Hiç aslında Türk kahvesine hiç benzemiyor.
Evet.
Evet, böyle nitelikli Türk kahvesinde böyle bir olayı var.
Evet.
Yani şunu Türk kahvesi diye bir yerde ikram etsek muhtemelen beğenmezler diye düşünüyorum.
<laughs> Evet.
Çünkü insanların beklentisi o acı kahveyi almak.
Tabii ki de.
Bununla ilgili nasıl kırılacak bu? Onu da sorayım.
Evet.
Çünkü insanlar acı kahve içmeyi seviyorlar ve yoğun kavrulmuş kahveleri içmeyi seviyorlar ve Türk kahvesi böyle bir nam salmış.
Hmm. Evet. Evet. Hı hı.
Farklı nitelikli çekirdeklerden yapıp ikram ettiğimde ben de hep tepki olarak şunu alıyorum.
Hı
Ya bir şey var, bir problem var gibi diye, hani sıcaklık mı?
hı. Problem var. Hatta asiteyi işte acaba bozulmuş mu olarak çok fazla söyleyen var.
Cezve, yani bizim Türk kahvesi metodu bir sanat aslında.
Hı hı.
Hassasiyet ve tutku gerektiriyor. Ve bu hassasiyetle bizim ilerlememiz gerekiyor.
Hı hı.
Benim bu yarışmayı ve buna daha fazla önem verme nedenlerimden bir tanesi buydu. Ee, bizlerin geleneğinden geliyor ve bu metot olmasaydı belki bu sektör çok çok daha fazla geride olacaktı o zaman da yapılmasaydı.
Evet, doğru. Doğru.
Ve bu, bu geleneği bizim e, ritüelleriyle beraber herkese anlatmamız gerekiyor ki ilk başlardan beri kahve çekirdeğinin ağacı bulunduğu yerden bu zamana bakıldığında aslında var olan top, topraktan dolayı çok meyvemsi ve asitesi yüksek bir kahve çekirdeği içiliyordu.
Kesinlikle. Hı hı.
E, ister istemez ekonomik şartlardan dolayı daha fazla ticari bölüme geçti ama bu İstanbul Kafe Festivali'nde çok iyi anladım.
Hı hı.
Herhangi bir nitelikli kahve ya da bu sektörü bilmeyenlerin dahi gelip sadece üç dakikalık konuşmamla nitelikli kahve çekirdeği aldıklarını gördüm. E, bu demek oluyor ki onlar da kırmak istiyorlar ve çok fazla e, yaşlı kesim geldi ve onlar da aslında çocuklarından gördüğü kadar nitelikli kahveye girdiğini söylediler.
Harika. Hı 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 hı. Böyle bir avantajı var yani.
Evet, evet ve bizlerin de aslında şu anda hem kafe açmak isteme nedeni hem de bu yarışmalara girme nedenlerimizden bir tanesi ki bölgemiz de dahil olmak üzere buna ulaşmak ve anlatabilmek.
Çok güzel. Biraz ulaşmak değil mi?
E, çünkü dediğim gibi burada bir sabır işi gerektiriyor.
Hı hı.
E, bizler de nitelikli bölümdeyiz ve sabırla anlatmamız gerekiyor ki bunu da göstermemiz lazım.
Hı hı.
Hem festivaller hem de böylesi güzel ortamlarda olmak bir tık dahi olsa bir, bir kişiyi de alabiliyorsak ne mutlu bize.
Evet. Aynen. Merve ile beraber festivalde Kevser'in elinden çok güzel yine aynı Türk kahvesini içmiştik.
<laughs> Hı hı.
E, Dünya Şampiyonası'ndaki reçetesinden. O da aynısını söylemişti. Hakikaten uzun uzadıya anlattı her şeyi.
Hı.
O üç dakikayı tamamen bir eğitim formatında geçirdik ve harika bir kahveydi. Burada da tekrar aslında onu hatırlamış oldum. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Bir sorum daha.
Buyurun.
Ee, bu kahvenin, Türk kahvesinin telvesi, köpüğü çok böyle alameti farika işler.
Köpük.
İşte iyi köpüklü olacak diye.
Hmm.
Ama bir yerde de şöyle bir durum var. İşte bu köpük tad almayı da bir yerde engelliyor ve sınırlandırıyor. Ne tarafındasın bunu?
Evet. Ee, şöyle ilk başta bizler bu araştırmayı yaptığımız zaman diliminde bazı kahve çekirdeklerinde o kremayı almak çok iyi geliyor ama bazılarında size gövdeyi de veriyor.
Hı hı.
Ee, Türk kahvesinde çok değişik oluyor. Hatta Meteo'nun çok güzel bir sözü var. Espresso'da lütfen kremayı önemsemeyin. Çünkü krema espresso'da çok büyük bir şeymiş gibi geliyor ama tada odaklanın her zaman ve nasıl içileceğine bakın.
Hmm. Hı hı. Hı hı.
Ee, aslında Türk kahvesi de böyle. Bana göre kremaya fazla bakılmaması gerekiyor ama bazı kahve çekirdeklerinde, özellikle bu kahvede. Çünkü ben bunu ilk e, yarışmaya hazırlanırken e, kremasını alacaktım. Ben bu şekilde hep hazırlandım aylarca.
Hmm.
Ardından iki üç denemeden sonra aslında bu kremanın gövdeyi daha belirgin yaptığını, dokunsal tatların daha belirgin yaptığını gördük.
Pozitif yönde ayrıştırdı yani.
E, tabii ki de ve kahve çekirdeği çok tatlı, e, belirgin bir özelliklere sahip ama bir tık e, çok çok clean olmasına rağmen e, şeffaf bir şekilde ilerliyordu. Yani orada damağı doldurmuyordu.
Hı hı, hı hı.
Kremayla beraber bu gerçekleşti.
Hı hı.
Ee, kahve çekirdeğinden kahve çekirdeğine değişiyor tabii ki de. Ee, olması gerekiyor mu? Evet, Türk kahvesini çünkü biz köpüğüyle biliyoruz.
Evet, doğru.
Evet, ama iyi kahve çekirdeğinde bence krema olması çok çok daha iyi.
Hı hı.
İster istemez daha ticariye gittiğimiz zaman dilimde tat profili daha topraksı, daha fenol olduğu için o tamamen damağı kaplıyor.
Evet. Hı hı.
Zaten var olan tatları da alamıyorsunuz.
Alamıyorsun, evet.
Yani orada fenol tat varsa da gidiyor. Çünkü e, ticari bir kahve zaten alabileceğiniz bir şey yok. Ve var olan krema da pek iyi olmuyor. Onu almak daha iyi mi? Bence çok çok daha iyi olur.
Evet, ters bir bakış açısı oldu.
Evet.
O yönden de güzel.
Evet.
Peki, e, Türk kahvesinin soğuk içilmesinde ne arayacağız peki? Genelde hani soğuduğunda aa bu soğudu deyip kenara atıyoruz.
Hayır.
E, tat profilinde de söylediğin şey aslında soğudukça farklı tatlar ön plana da çıkıyor.
Hı hı. Evet.
Bu kahve özelinde soğudukça neyi beklemeliyim?
Evet. Ee, bu kahve çekirdeği orta orta yüksek tatlılık, orta asidite e, ve pleasant low bitterness. Çok daha böyle e, ne derler?
Hmm. Daha böyle hoş bir acılık.
Daha hoş bir acılığa sahip ve sizi yormuyor damakta.
Hı hı, hı hı.
Ee, sıcakken çok fazla portakal e, ve kaskara alırken tropikal meyvelerden mangoya geçerken bizlerde ılıkta, soğukta olduğu zaman diliminde bunun evrileşmesi lazım.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl? Orange bir tık daha e, en basit kanlı portakala ki burada direkt strawberry ve tropikal meyve direkt mangodan papayaya dönüşüyor.
Hmm.
Ee, ve aftertaste'te kakao kalırken soğudukça bir tık daha karamele dönüşüyor. Ee, hani bunları anlattığımız zaman diliminde aslında içildikçe akılda daha fazla kalıyor.
Sensör eğitimi gibi. Şimdi sen söyledikçe ben de tadına bakıyorum.
Evet.
O tatları arıyorum bir yandan da.
Hı hı.
Ben o meyve, baskın meyve tatlarını beğendim.
Hı hı.
Çok beğendim.
Hı hı.
Türk kahvesine çok yakıştığını düşünüyorum.
Hı hı.
Daha önce de böyle bir tecrübem olmamıştı ama tatlılık da çok ön planda.
Evet.
Yani böyle şekerli bir Türk kahvesi içiyormuşum kadar bir tatlılık da var yoğun bir şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Bu aslında e, senin hazırladığın e, blendin özelliği aynı zamanda değil mi?
Evet, evet, kesinlikle. Aslında kullanmış olduğum yoğun tatlılığı olan Coffea eugenioides'in eee, direkt etkisi oluyor bu.
Hı hı.
Ki dün bizim arkadaşlar da geldiği zaman diliminde bunu filtreledin mi diye bana sordular. Dedim ki nasıl yani filtreleme derken filtreledin mi? İmza içecekte yaptın diye.
Hı.
Hayır, telvesi nerede bunun? Ve tatlılık çok baskın ve telveyi yemeye başladılar.
Oo.
<laughs> Çünkü çok güzel bir tadı var. Telvenin de aynı şekilde çok güzel bir tadı var.
Telveyi ben de deneyeceğim.
<laughs> Evet, evet.
Yaklaştım zaten telveye epey bir.
Evet.
Güzel.
E, o da dediğim gibi kahve çekirdeğinden geliyor. Hı hı.
Harika, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Çok kısa bir zaman periyodunda aslında sen bu işi irşad ettin ve dünya ikinciliğine kadar tırmandırdın.
Evet. Evet.
İlk yarışma tarihin ne zamandı?
Ee, şey, iki bin yirmi üç için mi?
Hayır, öncesinde galiba iki bin yirmi ikide de yarışmıştın sen sahnede.
E, iki bin yirmi iki yılında yarışmadım. iki bin yirmi üçte yarıştım.
Hı hı.
Cezve İbrik ilk benim yarışmamdı Specialty Coffee Association'da. Orada da şampiyon oldum.
Sen ilk yarışmada direkt şampiyon oldun.
Evet, evet, evet. Direkt ilk yarışmamdı o benim.
Vay. Harika.
E, ardından iki bin yirmi dörtte Ocak ayında gerçekleşen kavurmada Dünya, Türkiye ikincisi oldum.
Hı hı.
Hemen sonrasında dünya yarışmamız oldu zaten.
Güzel. Şu an kavurduğumu Türk kahvesi olarak servis edip dünya ikinciliğini almış oldum diyorsun.
Evet. Evet. Evet, evet, evet.
Harika. Ellerine sağlık gerçekten.
Afiyet olsun.
Çok teşekkürler. Ee, zahmet ettin, geldin buraya kadar.
Çok teşekkür ederim ben. Estağfurullah, her zaman.
Kapatalım mı yayını beraber?
Tabii ki de kapatalım.
Tamam, hadi bakalım.
<laughs>
Hangi kameraya bakalım?
Okey.
Peki. Baristatus kahve demlemeleri. üç iki bir.
üç, iki, bir.